Sayın Hocam, hocalarım, Diyanet İşleri Başkanlığımızca il müftülüklerimizde eğitim hizmetlerinden sorumlu müftü yardımcılarımız veya ilgili şube müdürlerimizin katıldığı bir iki Şubat tarihlerinde Ankara'da bir eğitim hizmetleri çalıştayı yapıldı. Bu çalıştaya yaklaşık altmışa yakın il müftü yardımcımız, yirmi beş tane şube müdürümüz ve birkaç ilçe müftümüz de çağrılmıştı. Diyanet İşleri Başkanımız, Başkan Yardımcımız, Genel Müdürümüz ve işte Daire Başkanımız Bünyamin Bey orada sunum yaptılar. Hem yaygın din eğitimi <clears throat> hem e, mali konularda rehberlikle ilgili e, yapılan sunumları, çalıştaydaki bilgilerimizi mahallinde il ve ilçe müftülüklerimizle paylaşılması istendi. Diyanet İşleri Başkanlığımız bir talimatla, yazıyla orada verilen bilgilerin ilde paylaşılması, eğitim hizmetlerine katkıda bulunması için böyle bir seminer planlamamızı e, emrettiler, talep ettiler. Biz de il müftülüğü olarak bir günlük bir eğitim semineri, eğitim hizmetleri faaliyetleri semineri tertip ettik. İşte il müftümüz, müftü yardımcılarımız, ilçe müftülerimiz, şube müdürümüz, şefimiz, murakıbımız, E H S'den sorumlu memurlarımız, muhtemetlerimiz, Kur'an kursu yöneticilerimiz, hafızlık takip komisyonu üyelerimiz, İl Eğitim Kurulu, İlçe Eğitim Komisyonu üyelerimizi bu seminere çağırdık. İnşallah bugün bir seminer yapacağız. İlimizde yürütülen din eğitim hizmetlerinin daha etkin, daha verimli yapılabilmesine katkı sağlamaya çalışacağız. Seminerimize geçmeden önce e, İl Müftü Yardımcımız Doktor Mehmet Reşat Şavul Hocam'ı e, selamlama açış konuşmaları yapmak üzere arz ediyorum. Hocam buyurun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Sayın müftülerim, kıymetli meslektaşlarım, değerli kardeşlerim, hocamın da ifade ettikleri gibi eğitim hizmetlerinde en iyi verimi alabilmek için, en yüksek seviyede faydalı olabilmek için Diyanet İşleri Başkanlığımızın her geçen gün farklı çalışmaları, farklı değerlendirmeleri oluyor. Gerçekten oraya gidince görüyoruz ki değerli kardeşlerim, ciddi bir yatırım var. Devletimiz buraya sürekli bir sürü meslektaşımızı davet edip belki zaman zaman yerine göre haftalarca, efendim zaman zaman günlerce Onların oradaki bütün ihtiyaçlarını gidermek suretiyle misafir edip orada nasıl bir kişiye daha faydalı olunabilir, nasıl Allah'ın kelamını daha verimli şekilde efendim öğreti, öğretebiliriz, nasıl her Müslümana lazım olan temel dini bilgilerini e, verebiliriz ve bu manada çıtayı nasıl yükseltebiliriz? Diyanet İşleri Başkanlığı'nın böyle bir kaygısı, böyle bir çalışması var ve bunu her geçen gün devam ettirerek, artırarak devam ettirmektedir. Ben buraya katılan başta Sayın İlçe Müftülerim olmak üzere bütün meslektaşlarıma hoş geldiniz diyorum. Çalışmamızın inşallah verimli olmasını Yüce Mevla'dan temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.